Sanat kanalından merhaba. Bugün size kobra etkisinden bahsedeceğiz. Hintlileri ödül sistemiyle kandırmak isteyen İngiliz sömürge güçlerinin yol açtığı kobra sorununu ve bunun sonucunda ortaya çıkan kobra etkisinin hikayesini sizlerle paylaşacağız.
Shutterstock Music.
bin sekiz yüz elli sekiz bin dokuz yüz kırk yedi yılları arasında süren Hindistan'daki Britanya Hindistanı döneminin başlarında İngiliz yetkilileri Delhi bölgesinin ekolojik sistemi nedeniyle ciddi bir sorun yaşadı.
Shutterstock Music.
Bu süre zarfında zehirli kobralar şehrin her tarafına yayılıp İngiliz yerleşimcilerin büyük kabusu olmuştu. Kobra yılanları sorunundan kurtulmak için Delhi'deki İngiliz yetkililer benzersiz bir karar verdiler.
Shutterstock Music.
Buna göre kobra öldürüp derisini yetkililere teslim eden her Hintliye para ödülü vereceklerdi. Başlangıçta bu fikir büyük ölçüde başarılı oldu. Para ödülü Delhi halkını adeta kobra avcısına çevirmişti.
Shutterstock Music.
Fakat zaman geçtikçe daha fazla kazanç elde etmek isteyen Hintliler sistemden yararlanıp evlerinde kobra yılanı yetiştirmeye başladı. Bu ticaret sayesinde Delhi halkı büyük kazançlar elde ettiler.
Shutterstock Music.
Durumu fark eden yetkililer ödül sisteminden vazgeçme kararı aldı. Böylece Hintliler değersiz hale gelen kobralarla birlikte aynı evin içinde yaşamak zorunda kalmışlardı.
Shutterstock Music.
Ödüllerin iptal edilmesi kararı üzerine birçok ödül avcısı evlerinde yetiştirdikleri kobraları sokağa saldı.
Shutterstock Music.
Bunun sonucunda Delhi sokaklarındaki kobra yılanlarının sayısı ödül sisteminden önceki sayının bile üstüne çıkmıştı. Kobra etkisi kavramı da bu olaydan türedi. Bu kavram bir sorunu çözmeye çalışırken işleri daha kötü hale getirmek anlamında kullanılıyor.
Shutterstock Music.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler dileriz.